Denizde boğulan birini gördüm. Çırpınıyor. Gidip kurtarayım mı?
Hayır.
Yüzme biliyorsam da.
Sakinleşmesini
Eğer yüzme biliyorsanız da arkadaşlar denize atlamayın. İlk yardımcının ilk yapacağı neydi? Kendi canını kurtarmak. Bundan 1-2 sene evvel hatırlarsınız belki basından, Karadeniz'de bir boğulan vakaya 11 kişi kurtarmak için gidiyor ve 11'i ölüyor, o çocuk kurtuluyor. O yüzden sakın denizde boğulan kişiyi kurtarmaya gitmeyin. Yapacağınız iş, birisi söyledi, bırakın sakinlesin. Ondan sonra siz gidin onu sudan çıkartın ve temel yaşam desteği uygulayın. Şimdi bu artı bilgiyi verdikten sonra size konunun, boğulmanın nedenlerini anlatacağım. Boğulmada dil geriye kaçar mı? Evet, dil geriye kaçmaz demiştik. Dil kökü gider, soluk borusuna oturur ve soluk borusunu kapatır. Bu şekilde boğulma söz konusu olur. Dilin geriye kaymasından kasıt demek ki dil kökünün gevşeyip soluk borusunu kapatmasıymış. Nefes borusuna sıvı dolması diyor. Sizce boğulmalarda nefes borusuna ne kadar su dolar arkadaşlar? Miktar.
Ciğerimiz kaldığı kadar mı?
Bir iki damla yeter. Ciğerimiz aldığı kadar.
Küçük pet şişesi kadar su.
Küçük pet şişesi kadar. Arkadaşlar bilindiği gibi akciğere su dolmuyor. Dün size anlatmıştım. Akciğere ve mideye su gitmez arkadaşlar. Çünkü bedenimiz o kadar güzel yaratılmış ki doğa tarafından, kendine bir tehlike geldiğinde hemen soluk borusu kendini kapatıyor. Ancak boğulmalarda giden su miktarı yarım çay bardağı kadar su. Sen çok yakınlaştın. Orada fark ettiği an tehlikeyi soluk borumuz kendini kapatıyor ve aşağıya göndermiyor. O yüzden biz temel yaşam desteği uygulayarak hasta yaralının geri dönüşünü sağlıyoruz. Nefes borusuna yabancı cisim kaçması. Nefes borusuna yabancı cisim kaçtı. Soluk borusu kendini kapattı. İşte ben boğuldum. İntihar sebebiyle asılmalar. Akciğerlerin zedelenmesi. Göğüsten alınan herhangi bir darbe, akciğerlerde zehirlenme, herhangi bir olay işte bizim rahat nefes almamızı engelleyeceği için buna da biz boğulma diyoruz. Gazla zehirlenme, suda boğulma. Neymiş? Vücuttaki dokulara yeterli oranda oksijen gidememesine bağlı olarak dokularda bozulma. Yani biz yeterli solunum yapamadığımız için oksijen bizi besleyen, oksijen ve glikoz bizim dokularımızı, hücrelerimizi besleyen yapı taşları arkadaşlar.
Şimdi belirtileri. Solukla ilgili olduğu için ne olacak? Nefes almada zorlanacak kişi. Gürültülü, hızlı, derin soluk alacak ki bir an evvel akciğerlerini çalıştırmaya çabalasın. Ağızda balgam toplanacak. Yeterli yutkunma, yeterli solunum olmadığı için kişi reflekslerini kaybediyor. Tırnaklarda morarma, çünkü bizim en uç noktamıza kadar kanın gidip oksijenle beslenmesi gerekiyor. İşte yeterli oksijen gitmediğinde morarma söz konusu oluyor. Genel sıkıntı hali ve bayılmaya kadar gidiyor arkadaşlar. Şimdi dedim ki suda boğuldu, bekleyin. Zaman geçiyor, panik yapıyor etraftakiler. Eğer varsa etrafınızda arkadaşlar bir havlu atın. Deniz simidi, bir ip, bir kalas uzatın, onunla çekmeye çalışın. Ama yok, bulamadınız, o zaman söylediğim gibi bekleyin. Kendini suyun üstüne bıraksın, ondan sonra sudan çıkarın. Bakın ne diyor? 20-30 dakika geçse bile bozulma soğuk havada başlamaz. Çünkü soğuk bizim metabolizmamızı durduruyor, dolaşımımızı yavaşlatıyor ve o yüzden hücre ölümü geç oluyor. Onun için siz dışarı çıkarın ve temel yaşam desteğinize başlayın. Soğuğun böyle bir etkisi var. Her zaman için deniz suyu da dış ortam ısısına göre soğuktur. Soğuk su hücrelerin ölümünü geciktiriyor. O yüzden de sen 20-30 dakika bile sonra başlasan geri döndürdüğünde hasar kalmıyor. Sıcak havada, dış ortamda 5 dakika zamanımız var.
Hava yolu tıkanıklığı nedir? Hava yolunun solunumu gerçekleştirmek için gerekli havanın geçişine engel olacak şekilde tıkanmasına hava yolu tıkanıklığı diyoruz. Hava yolu tıkanıklığı iki şekilde oluyor. Kısmi tıkanma ve tam tıkanma şeklinde oluyor. Kısmi tıkanmada hasta öksürüyor, nefes alıyor ve konuşmaya devam edebiliyor. Sizden yardım ister. Bu durumda ne yapabiliriz? Öksürmeye teşvik ediyoruz. Hastanın sırtına kesinlikle hiçbir şekilde vurmuyoruz. Hasta ellerini boynuna getirdi. Artık nefes alamıyor, konuşmuyor ve acı çekiyor. Morarmaya başladı. Tam tıkanma oldu. Bu durumda ne yapabiliriz? Heimlich manevrası uygulamasını yapıyoruz. Bu uygulamayı peki nasıl yaparız? Öncelikle hastanın iki bacak arasına bir ayağımı koyuyorum. Destek alacak şekilde. Çünkü neden? Eğer cisim çıkmaz, hasta bilincini kaybederse düştüğü zaman benden destek alsın, düz sert zemin üstüne yatırıp temel yaşam desteğini uygulayabileyim diye. Nasıl başlıyoruz? Bir elimi aldım, hastanın göğsüne destek alacak şekilde kavradım. Diğer elimle kürek kemikle hafifçe öne eğiyorum. Kürek kemiklerinin arasına süpürür tarzda 5 defa vuruyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Cismin çıkıp çıkmadığını kontrol ediyorum. Çıkmadıysa Heimlich manevrasını uyguluyorum. Nasıl uygularız? Elime yumruk yapacağım. Öncelikle baş parmağımı içeri aldım. Dört parmağımla da tuttum, yumruk yaptım. Bakın burada bir çıkıntı oldu.
Bu çıkıntıyı midenin üst kısmına, göğüs kemiğinin altına denk gelecek şekilde koyuyorum. Diğer elimi de aldım, destek vermesi amacıyla üstüne kavradım. İçe ve yukarı doğru 5 defa bastırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar çıkıp çıkmadı mı diye kontrol ediyorum. Çıkmadıysa yine göğsünden destek aldım. Hafifçe öne eğdim. Kürek kemiklerinin arasına 5 defa vurdum. Bu işlemi ne zamana kadar yaparız? Bu işlemi cisim çıkana kadar tekrarlıyoruz. Cisim çıkmazsa hasta bilincini kaybeder. Bilincini kaybederse dediğimiz gibi destek alacaktı benden. Düz zemine yatırdım ve temel yaşam desteği uygulamalarına başlıyoruz. Eğer bu hastamız çocuk olmuş olsaydı tek farkı arada çocuğun boyuna eğilecektik. Onların boyları daha kısa olduğu için bütün işlemler aynı olacaktı. Ama bebek olsaydı ne yapıyoruz? Atıyorum emzirirken boğazına süt kaçtı ya da emekliyor, işte 5 kuruşlar vesaire yuttu. Ne yapıyoruz? Şu çenesinden destek alacak şekilde parmaklarımı koyuyorum. Ters bir şekilde hastayı çeviriyorum. Baş aşağıda olacak şekilde. Herhangi bir yerin üstüne, sandalyenin üstüne oturuyorum. Ayağımı yukarı kaldırıyorum çünkü bebekler balık gibidir. Elimizden kayabilirler. Ayağımızdan destek alsınlar. Bu şekilde hastanın başı aşağıda. Kürek kemiklerinin arasına 5 defa süpürür tarzda vuruyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı şekilde çevireceğim. Diğer dizimin üstüne ata biner gibi çeviriyorum. Her defasında cismin çıkıp çıkmadığını kontrol edeceğim. Eğer çıkmadıysa midenin üst kısmına, göğüs kemiğinin altına denk gelecek şekilde içe ve yukarı doğru bastırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Cisim çıkıp çıkmadı mı diye kontrol ediyorum. Çıkmadıysa aynı şekilde tekrar diğer bacağımın üstüne ata biner gibi oturtturuyorum. Bu işlemleri hastanın cismi çıkana kadar ya da bilincini kaybedene kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi resimde de çocukta da sadece boyları kısa olduğu için onların boyuna göre eğiliyoruz. Bebekte de gördüğünüz gibi ata biner gibi kolumun üstüne koydum. Ayağımı uzatacağım ki kaydığında ayak tabanımdan destek alsın diye. 5 kez sırtına süpürür tarzda vuruyorum kürek kemiklerinin arasına. Her defasında cismin çıkıp çıkmadığını kontrol ediyorum. Çevirdikten sonra da göğüs kemiğinin altına denk gelecek şekilde içe ve yukarı doğru 5 defa bası uyguluyorum. Eğer tek başımıza isek ne yapabiliriz?
Elimizde herhangi bir kumanda olur, bir telefon olur. İlk önce ne yapalım? Kendi evde yalnızsak evde olduğumuzu belirtelim. Yardıma ihtiyacımızın olduğunu belirtelim. Bir camdan atabiliriz. Bir kapıyı açabiliriz o anda ki herkesin mahallesinde, binasında bir meraklı teyzelerimiz mutlaka vardır. O yüzden bir camdan atabilirsiniz telefonu ki yardıma ihtiyacınız olduğunu bildirin. Ne yaparsınız? Şu sandalyenin şurasından destek alıp şu şekilde kendinize baskı uygulayabilirsiniz.